Selamünaleyküm. Deli Boy'u esir aldım. Bu videoya bin beğeni gelmezse Deli Boy'u bir daha göremezsiniz. <laughs> Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Gününüz iyi olsun inşallah. Bugün şimdi Sırtlan Zeyno'nun yanında Bozo var. Hançer var. Tabi ee, bakın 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 bakın. Gel kızım gel, daha dağa gideceğiz gel. Aferin size. Şimdi Bozo'yla Zeyno bayağı şey olurlar arkadaşlar. Atik olurlar. Hatta şey e, hançer de aynı. Allah Allah. Hayvan hareketlere bak ya. Aferin size. Zeyno yine giriş yapıyor arkadaşlar çallara. Birazdan aksiyon başlayabilir. Bizimkiler de ileride. Bugün Zeyno'yu Kurt Deresi'ne doğru götüreceğim arkadaşlar. Şu anda Bozo, Zeyno, Panzer ortalıkta yoklar arkadaşlar. Ya! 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 Kurt Deresi'ne girdik. Bir anda kayboldular. Oğlum. Adamlar ortada yok. Siz oyun oynuyorsunuz la. Arkadaşlar ciddi ciddi kayboldular ya. Kaybolmazlar da yani uzaklaştılar. Acaba bir şeye mi gittiler ki ya? Ya! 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 Derinlere de şunlarla girmek istemiyorum. Biraz girdik ama daha ileri derinlere yavrularla girmek istemiyorum.
Ya! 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 Lan arkadaş bugün bağıra bağıra sesim soluğum kalmadı ya. Bayağı mı uzaklaştılar, ne yaptılar arkadaşlar, yoksa illa ki saniyesinde yanımda olurlardı ya. Gel oğlum ya! Bana bütün kopağın olayım. Vallahi yoklar arkadaş ya. Allah Allah. Abi bu Zeyno bunlara bir şey buldu da kovalay, kovalıyorlar mı acaba? İnanın çıt çıkmıyor arkadaşlar ya. Hani bir ses duysam etsem o tarafa gideceğim de o da yok. İşte burada drone olacaktı arkadaşlar. Drone olacaktı abi. Vereceğim peşlerine. İstedikleri kadar kovalasınlar neyi kovalıyorlarsa. Her türlü videosunu çekerdik. Yok abi. Vallahi yok. Ortada bir çıt yok ya. Yani o kadar bağırmama rağmen biliyorsunuz yani anında yanımda damlarlardı. Yani bunlar bayağı bir bir şeyleri aşırıp götürdüler mi? Ne yaptılar? Kovalıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Ee, arkadaşlar şaka gibi ya. Vallahi yok. Of. Panzer! Panzer! Zeyno! Ya! Ya! Vazo! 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 Ah! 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 Abi kurban olayım. Bu neydi lan? Yükseğe çıktım ki görebilir miyim diye. Orada da yok. Nereye gidiyorsunuz? Yanımdan ayrılmayın, gel buraya. Arkadaşlar vallahi kilitlenip kaldım ya. Ne bir yere gidebiliyorum. Vallahi onları beklemekten başka çaremiz yok. Ya da çiftliğe doğru gideceğiz.
Arkadaşlar burada otururken şöyle bir şey fark ettim. Bakın kayanın üstündekine. Vallahi bildiğiniz ok işareti. <laughs> Bir de şöyle bir şey var. Ön tarafında. Şurasında. Vallahi usul usul bence çiftliğe doğru gidelim arkadaşlar. Yoksa bunları beklersek yabana kalırız. Bunlar baya baya bir şey kovaladılar arkadaşlar. Yani tahminimce ya domuz ya kurt. Arkadaşlar şu anda çiftliğe doğru gidiyorum. Tam şuradan girmiştik. Buradan girdikten sonra izler kayboldu. Yani kayboldular, gittiler. İnşallah dönerler. Biz yavaş yavaş gidiyoruz. O değil de arkadaşlar, benden önce çiftliğe giderlerse vallahi tahminimce üçü bir Thomas'a dalarlar. O kapıyı kırarlar. İnşallah bunu yapamazlar. Dış kapıyı kilitledim gerçi de. Uf. Arkadaşlar dünden çok şiddetli yağmur yağdı. Eğer önceki izler kaybolmadıysa ama taze ize benziyor. Şöylece göstereyim. Bunlar bizim köpeklerin izi olabilir. Vallahi benden önce çiftliğe gitmiş olabilirler. Uf. Hızlı da yürüyemiyorum ki ayağımızdaki çamurlardan. Evet, iz, iz taktiğimiz tuttu arkadaşlar. Baba, biz benden önce çiftliğe gelmişler. Yüzde yüz dediğim gibi beni kaybettik, kaybettiler ve çiftliğe geldiler ama inşallah içeriye girip de Thomas'a bir şey yapmamışlardır. Kuzu. Kuzu. Dürzü. Ben o kadar bağırdım çağırdım, sesim soluğum gitti lan Dürzü. Ebesi güzel seni. Ha? Ah ah. Gel bakayım. Hadi geç bakayım. Gel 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 gel. Gel. Hançer. Hançer içeri. Gel. Gel. Hadi. Aferin size.
Ne arıyorsun orada, ne arıyorsun, ne arıyorsun? İyi. <laughs> İyi, çok şükür arkadaşlar. Burada bir sıkıntımız yok. Aferin size, dur. Ye la. Sen ne arıyorsun lan orada la? He? Anam kendine bak lan. Gıdık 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 gıdık. Gıdık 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 gıdık. <laughs> Gel. Hop. Şuradan gel bakayım. Hmm, ba. Hayır, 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 hayır. Al, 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 al. Al, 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 al. Hey. Hayır, hayır. Bozo, bozo. Tamam oğlum, tamam, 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 tamam. Tamam. A- arkadaşlar olayı gördünüz mü? Olayı gördünüz mü? Bakın. Tamam, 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 tamam. Tamam, al. Al dur, al, al. Tamam, yiyin oğlum, hadi yiyin. Tamam, tamam. Arkadaşlar olayı gördünüz mü? Adını siz getirin. Dağdan geldik ya, bunlara ekmek veriyorum. Ee, Sırtlan Zeyno e, hançere çökmeye çalışınca Bozo bildiğiniz ayırdı arkadaşlar. O elleme hesabından ayırdı. Tamam yiyin bayım, yiyin. Hadi doydunuz da dürdüler. Abam kızım. Abam. Al babam. Doydun değil mi? He? Zibi de doyduğunda niye düzgün durmuyor? Tamam, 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 tamam. Al oğlum içi. Al içeride ya, al. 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 Al lan. Al içeride ya, al. Al. Dürzü sen de doydun da. Zibidilik yapıyorsunuz. Babasının uğur lan bu. Babasının uğur lan. Bak şimdi de şeye panzera sarmaya gitti. Arkadaşlar bu arada ee, bakın çok Zeyno acayip açıldı. Yani şu anda ekmeğini falan kıskanma şey, e, seviyesine geldi yani. Aferin benim kızım. Gel oğlum gel, o yine kapıyı kıracak gel. Bozo. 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 Gel gidelim oğlum gel. Bozo. Bozo. Ah ah ah. Gel oğlum gel. Bozo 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 bozo. Bozo. Bozo ben gidiyorum bozo. Bozo. Al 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 al. Bozo gel. Bozo gel. Hadi oğlum gel. Gel gel gel. Zeyno dur sen. Hı. Tamam şimdi Dürzü kapıyı neye kırarlar? Hiçbir şeye yaramaz. Değil mi kız? Gelin bak. Gel Zeynuş.